Hayır, tung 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 sahur peşimde. Ah, ah.
Tung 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 sahur.
Al bakalım. Al bakalım. Ah, ah. Geberttim arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İtalyan Brainrot modunu test ediyoruz. Evet. Trallallero trallalla'ya bakacağız arkadaşlar. İlk olarak şöyle bakalım.
Trallallero trallallà.
Oo. Oo, binebiliyoruz.
Trallallero trallallà.
Şuna bakın arkadaşlar. Oo, denizde de yüzebiliyor. Şuna bakın. Of of of, fena. Oy.
Trallallero trallallà.
Düştüm, dur. Trellel trallallara gel buraya bakayım trallallara.
Trallallero trallallà.
Trallallara kaçma benden, gel. Fenaymış arkadaşlar. Şimdi e, saldırıyorsa nasıl saldırıyor? Oo, bayağı saldırıyor. Bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Tak tak. Bu ne lan?
Merhabalar.
Sen kimsin? Tamam. Evet arkadaşlar, bir sonrakine geçiyorum. Bır bır patapim. Evet arkadaşlar, buna da bir bakalım.
Brr brr patapim, brr brr patapim.
Bır bır patapim. Bır bır patapim. Buna binemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Şimdi nasıl saldıracak ona bakalım. Oo. Bir buçuk canımızı götürüyor. Hiçbir şey de düşmüyor içinden. Ee, tamam, bunu da eledik. Ee, şimdi Vaka Saturna Saturnita'ya bakalım. Bunu da spawn
La vacca
La vacca
edelim.
Saturno Saturnita.
Saturno Saturni.
Buna da bir vuralım. Oo. <laughs> Arkadaşlar bizi böyle döndürüyor. <laughs> Arkadaşlar. En de sonunda bırakacak biz herhalde.
Two thousand years later.
La bırak la.
La vacca Saturno Saturnita.
Aha, bırakmıyor la bizi. Bıraksana la. La bırak. Aa, bırakmıyor. Bakalım bizde nasıl vuracak. Vurabilecek mi? Aha, vuruyor. İki, oha. İki canımı götürdü arkadaşlar. İki canımı götürüyor.
La vacca Saturno Saturnita.
Tak tak tak. Hı, içinden ne çıktı bunun? Bu ne? Latte Magica. Neymiş bu ya? Bakalım. Aha. Can verdi bize. İçecek gibi bir şey herhalde. Disco Vaka. Buna en son bakacağız arkadaşlar. Bunlar müzik kutuları da var. Şimdi sırada Cappuccino var. Cappuccino. Capu capi cappuccino assassino.
Capu capu cappuccino assassino.
Vay. Nasıl vuracağım bakalım. Uf. İki buçuk can götürüyor. Lan geber. İçinden ne çıkıyor? Aha. İçinden katana çıkıyor. Kendi katanasını düşünüyor arkadaşlar. Şuna bakın. Cappuccino ballerina. Cappuccino ballerina.
Ballerina cappuccina.
Mi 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 mi.
Ballerina cappuccina.
Mi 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 mi. Sen çok güzelsin ya. Ben seni öldürmek istemiyorum ya.
Ballerina cappuccina.
Bakayım şöyle bir. Nasıl vuracağım bana?
Mi mi.
Aa, bana vurmuyor. Kendisi kaçıyor. Ama seni öldüreceğim. Bakalım içinden cappuccino verecek misin? Bana cappuccino ver. Hı? Cappuccino vermedi bana. Cappuccino'dan eksik kaldık arkadaşlar. Neyse, sıradakine geçelim. <laughs> Arkadaşlar bir diğeri Lirili Larili Lila. Ona bakıyoruz şimdi.
Lirili larila.
Spamlıyorum. O.
Lirili larila.
O bu bildiğimiz fil. Ve kaktüslü fil ama bu nasıl bir kaktüslü fil lan? Ayaklara bak.
Lirili larila.
Aha, binebiliyoruz. Nasıl koşuyor arkadaşlar, şuna bakın.
Lirili larila.
De tık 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 de. Arkadaşlar bu çok zevkli, şuna bakın. <laughs> Filin üstündeyim ya.
Lirili larila.
Bildiğin filin üstündeyim. Kaktüslü fil bu ya. Şöyle inelim artık bundan.
Lirili larila.
Arkadaşlar bu bana diken etkisi veriyor. Canımı götürüyor.
Ben bunu direkt öldüreyim. Ama bu beni öldürecek. Hayır. Ne ölmez bir şeymişsin sen be. Öl öl öl. Arkadaşlar bakın diken etkisi veriyor. Gördüğünüz gibi ikinci seviye. İçinden kaktüs ve çiğ inek eti çıktı. Ne alaka ben de bilmiyorum. Sıradaki Cocodrillo Bombardino. Arkadaşlar buna bakalım. Çok güzel bir şeye benziyor. Aha uçuyor. Beni almadın la, beni almadın.
Bu Kemal yüzünden çekmediğimiz şey kalmadı
Beni
Gidelim hadi abi.
ya.
almadın, beni almadın, beni almadın.
Bombardiro cro.
Oha. Kafama ne attı arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Şimdi ben buna bineyim. Yukarı çıkalım.
Bombardiro.
Aha bomba atıyorum arkadaşlar, şuna bakın.
Bombardiro.
Gel bakalım aşağı. İn aşağı. Aha öldürdüm. Aha. İçinden ne çıktı arkadaşlar? Disco Bombardino çıktı. Ee başka bir şey çıkmadı mı ya? Aha. Bu ne? Aha bu ne? Lanza misil. Neymiş bu? Oha. Oha. Bir tür bomba çeşidi verdi bize. Tamamdır, bunu da koyalım. Bu da fena değilmiş değil mi arkadaşlar? Bunlar en popülerleri zaten. En popülerleri e, şu Tralala, e, bu Bombardino, Lirili Larila. Bunlar en popüler olanları. Şimdi bir diğerine geçelim bakalım. Arkadaşlar şimdi ta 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 sahura bakalım.
Ta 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 sahur ta ta.
Bana çay ver. Bana çay ver. Bana çay ver. Bulantı verdi bana. Lan beni zehirledi lan bu. Ekmeğimizden bir ısırık alalım. Tamam. Bu ne? Ta ta sahur. on beş vuruyor arkadaşlar. Bu da on vuruyor. Kendi elimle gebertemedim lan. Al lan sana. Al lan. Al. Heh, geberttim arkadaşlar. İçinden de başka bir şey çıkmadı. Tamam. Ta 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 ta. Sahuru da hallettik. Şimdi sıradakine bakalım. Ee, buna baktık. Tung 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 sahur. En popüleri.
Tung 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 sahur.
Bakalım nasıl vuracak bu bize tung tung tung. Vur bakalım. Allah Allah.
Tung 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 sahur.
Arkadaşlar en güçlüleri bu demiştim size.
Tung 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 sahur.
Öl bakalım. Öl. Öl. Arkadaşlar içinden bir sopa düştü. yüzde on saldırı hasarı veriyor. Bir sonrakine bakıyoruz. Tung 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 sahurdan sonra Boneka Ambalabu.
Boneca Ambalabu.
Bu da neymiş ya böyle? İnsan ayakları ve kurbağa kafası mı? Bakalım kaç vuruyor? Bu da üç vuruyor arkadaşlar. Bu da iyi vuruyor. Bu da iyi vuruyor. Bu ne? İçinden ne çıktı? Arkadaşlar içinden balçık topu çıktı. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bir sonraki Gramaraman. Bakalım arkadaşlar.
Garam mararam raraman mararaman garam mararam raraman mararaman.
Tuzluk ve karabiber mi lan bu? Ne bu? Galiba tuzluk ve karabiber. Oha. Kafa atıyorlar lan. Ölün lan. Ölün. Hı? İçinden bunlar çıktı arkadaşlar. Şuna bir bakalım neymiş? Ne veriyor? Bu ne? Ekstra can verdi arkadaşlar. Şuna bakın. Oo çok güzel. Bu ne? Bu ne yenmiyor? Bu da tuz zaten. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Bombardino Crocodilo'nun müziğine bakalım.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro Crocodilo. Bar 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 bar.
Oo arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Şimdi de Lirili Larila'ya bakalım.
Lirili larila. Elefante nel toque canto che canto che bella.
Lirili larila.
Lirili larila. Elefante nel lirili larila.
Liri li la rila.
Elefante nel lirili larila. Elefante nel
Liri li la rila.
Of, bu da bayağı iyi. Bu da bayağı iyi ya. Şimdi de Vaka Saturna'ya bakalım.
La vacca.
Evet.
La vacca Saturno Saturnita.
La vacca Saturno Saturnita.
Saturno, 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 la vacca Saturno, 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 Saturno,
La vacca Saturno Saturnita.
Bu da iyiymiş. Bu da iyiymiş. Geber lan. Arkadaşlar bu şarkıların en çok beğendiğinizi yorumlara belirtin. Hangisini daha çok beğendiniz? Bır bır patapim. Bakalım.
Brr patapim.
O D J Oliveira tá, tá atraindo elas, tá atraindo, tá atraindo elas.
Brr patapim.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di...
Trallala'ya bakalım şimdi arkadaşlar. Trallalala.
Trallallero trallallà.
Trallallero trallallà. Trallallero trallallà.
Trallallero, trallallà.
Trallallero trallallà.
Bu da güzel, bu da güzel.
Trallallero.
Trallalero tralala. Şimdi Boneka Ambalabu'ya bakalım.
Bone
Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
Boneka ambala. Boneka ambala.
Boneka ambala.
Bonek bonek
Oo, bu da fena, bu da bu da fenaymış arkadaşlar ya.
Boneka am.
Vallahi bütün şarkıları beğendim ben ya. Hepsini beğendim, hepsini beğendim. Arkadaşlar şimdi sadece bu üçü kaldı. Şimdi Gram Araman'dan başlayalım.
Garam mararam raraman mararaman.
Garam mararam raraman
Aynen bu.
Garam maraman.
mararam raraman mararaman dan madu dung dung dung.
Garam mararam raraman mararaman.
Oo.
Garam mararam raraman mararaman.
Oo. Oo. En çok beğendiğim buydu benim. Şu ana kadar en çok beğendiğim buydu arkadaşlar. Şimdi Cappuccino'ya bakalım arkadaşlar.
Capu capu cappuccino assassino.
Capu capu cappuccino assassino.
Aa! Aa, aa, hiç beğenmedim seni. Git buradan. Git buradan. Artık sadece tung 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 sahurun şeyi kaldı arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Bakalım.
J Tung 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 sahur.
Bu da böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağda ve solda videolar çıktı. Tıkla tıkla izle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.